muradını karşılayacak başka hareket tarzın yok mu? Ya bırakın, vallahi bırakın, biz yönetelim ya bu ülkeyi. Bu ülkeyi biz yönetelim. Ya bak ben kendimi mesela İbrahim Kalın'la mukayese ediyorum. MİT'in başında bir adam. Ya onun istihbarat geçmişi nedir? Benim istihbarat geçmişim nedir? Ben daha iyi yönetirim ya. Ya ben devletin 14 yaşından beri bu işin içerisindeyim. Ama istihbarat şeyini o yönetiyor. Aynı yaştayız. Onun sözü dinleniyor, benim sözüm dinlenmiyor. Ve ben her alanda bu işin mücadelesini vermiş birisiyim. Her alanda vermişim. O yüzden ben haklı olarak konuşuyorum. Bana hiç kimse efendim Suriye'deki gelişmeleri ön almak için. Ya bunların benim külahıma anlatın. Suriye'de olan gelişmeleri takip ediyor musunuz? Şu anda ÖSO'yu durumunu ve ÖSO'nun içerisindeki özellikle Türkmen grupların, Türk grupların her gün onar, 20'şer kişi şehitler verdiğini görüyor musunuz? Kim bahsediyor? Hani kimse bahsetmiyor bunlardan. Bu çocuklar, bunlar kendi köylerine gitme gayreti içerisindeler. Yani sizin gerçekten Suriye'yle ilgili politikanızı etkileyecek, ona yol verecek bir hareket tarzı belirlemek istiyorsanız ben söyleyeyim size. Alırsınız bugün sığınmacıları, istediğiniz demografik yapıyı Türkiye'nin lehine değiştirecek şekilde Suriye'nin kuzeyindeki ilgili yerlere yerleştirirsiniz. Ve dersiniz ki ey Suriyeliler, Türkiye'de artık eğitim paralı, sağlık paralı, ticaret vergi dahil. Ama bu dediğim yerde yaşarsanız eğitim ücretsiz, sağlık da ücretsiz, size gümrük muafiyeti de getireceğiz. Bunları söylerseniz o insanlar zaten gönüllü olarak sizin istediğiniz yere gideceklerdir. O zaman işte stratejik hamle budur. Devlet aklı budur. O yüzden yani bana kimse işte Suriye'deki gelişmelere tek dertleri Abdullah Öcalan'ı çıkartıp anayasal düzenlemeler yapabilmek için, anayasayı değiştirebilmek için amaçlarını gerçekleştirebilmek. Bunu görmemek elde değil zaten. Yani diyorum ya, şu kitabı gösterdiğim şu kitabı lütfen ben ülkücüyüm, ben cemaat ehliyim, cemaatçiyim diyen herkes okusun. Bakın herkes okusun, benim şu kitabımı okusun. Bu kitabı okuduktan sonra eğer ki ya komutan sen yanlış şey söylüyorsun, yanlış şey yazmışsın burada derse ne dese razıyım. Burada onların bilmesini istediğim hususlar var. Yani biz bir mücadele verdik.
Peki. Sayın Özeller,
Buyurun.
buyurun tamamlayın lütfen.
Ya biz bir mücadele verdik. Bu mücadelede arkadaşlarımıza şehit verdik. Ben onların hakkını sonuna kadar korumak zorundayım. Ha, Abdullah Öcalan'ın çıkartma düşüncesi olanlar, onları söylüyorum. Abdullah Öcalan'ın eceliyle öleceği tek yer İmralı'dır. Bakın, Abdullah Öcalan'ın eceliyle öleceği yer İmralı'dır. Onu dışarıya çıkartıp da Ölümüne sebebiyet verecek eylemlere maruz bıraktırmayın. Ya bu millet sahipsiz değil. Yani mutlaka birileri çıkacaktır. Dediğim gibi Kubilaylar mutlaka çıkar. Gerekeni yapar. Yani Abdullah Öcalan'ı kime korutacaksın? İşte Gölbaşı'ndaki evdeymiş. Kim koruyacak bunu? Devletin polisi mi? Yoksa DEM Partililer, PKK'lılar mı koruyacak? Hayattaysam ben orayı bombalarım, uçururum. Ya söylüyorum. Bu kadar söylüyorum. Bu suçsa ya ben şehitler adına konuşuyorum. O yüzden gitsinler şehitlerimizi suçlasınlar, niye şehit oldun desinler.